Evet, atanmak için kaç net yapmam gerekir bölümünde beşinci kısma geldik. Sınıf öğretmenliği bölümünden atanmak için kaç net yapmalıyım sorusuna cevap bulmaya çalışacağız. Evet, Haluk adlı öğrencimiz genel kültür, genel yetenekten altmışar net, eğitimden seksen net yaptı ve full yapmış oldu. Türkiye birincisi oldu. P üç ve P on puan türlerinde. Kamil genel kültürden kırk beş net, genel yetenekten kırk beş net, eğitimden altmış net yaptı. Sultan genel kültürden kırk net, genel yetenekten kırk net, eğitim bilimlerinden elli altı net yaptı. <clears throat> Zeynep genel kültürden yirmi altı, genel yetenekten otuz iki, eğitim bilimlerinden kırk beş net yaptı. Esra genel kültürden yirmi, genel yetenekten yirmi, eğitim bilimlerinden de yirmi üç net yapmış oldu. Şimdi iki hafta sonra Ö A B T sınavına girdiler. Haluk eğitim ve genel kültür yetenekten full yapmasına rağmen alandan yirmi sekiz net gibi düşük bir net yaptı. Kamil tam hazırlanan bir öğrencinin yapması gerektiği gibi eğitim G K Y'den iyi netler çıkardı, alandan biraz düşük net çıkardı. Burayı biraz daha yüksek çıkarabilirdi. Sultan kırk, kırk, elli altı yani çok rahat çalışan öğrencilerin yapabileceği türden netler, alandan da kırk altı net yaptı. Zeynep genel kültür, genel yetenekten biraz düşük yaptı. Genel kültürden özellikle yirmi altı gibi düşük bir net yapmış. Eğitimden kırk beş herkesin yapabileceği bir neti yapmış. Fakat alandan elli beş gibi sınıf öğretmeni de iyi bir net yapmış bakın. Esra genel kültür, yetenek ve eğitim bilimlerini batırmış. yirmi, yirmi, yirmi üç gibi toplamda altmış üç net yapmış iki yüz sorudan. Fakat alandan şov yapmış ve altmış beş net gibi yüksek bir net çıkarmış. Şimdi bu öğrencilerimizden hangileri atandı bir onu görelim. Şimdi Haluk genel kültür, yetenek ve eğitimlerinden full yapmıştı. P üç ve P ondan yüz alıp Türkiye birincisi olmuştu. Ö A B T'sine bakacağız. Sınıf öğretmenliğinin iki bin yirmi bir yılındaki e, alan bilgisi testinin ortalaması otuz sekiz net, standart sapması sekiz net çıktı. Eylül'de yapılan atamada iki bin yüz yetmiş beş e, kontenjan ayırdılar sınıf öğretmenliğine ve en düşük puanla atanan kişinin puanı yetmiş yedi nokta otuz altı idi. Haluk burada kaç net yapmıştı? yirmi sekiz net. Yani alan ortalamasının on net altında yaptı. Eğitim G K Y'den Türkiye birincisi olsa da alandan yetmiş altı nokta yetmiş dokuz puan aldı ve öğrencimiz atanamadı bakın. Yani genel kültür, yetenek ve eğitimi full yaptığınızda demek ki alandan en azından sınıf öğretmenliğinde ortalamaya yakın netler çıkarmanız lazım. Ortalamadan bir on net düşük yaptığınızda Türkiye birinciliğiniz hiçbir işe yaramıyor bakın. Şimdi Kamil'e baktığımızda genel kültürden kırk beş, genel yetenekten kırk beş net yapmıştı. P üçten seksen dokuz oldu. iki bin yirmi ikide bunu yaparsa Kamil P üçten dört bin bir kadrolarından düz memur olarak da atanabilir. Eğitimden altmış beş net yaptı ve doksan bir nokta yetmiş sekiz puan aldı. Alandan kırk bir net yaptı. Ortalamanın üç net üstünde yaptı ve yetmiş yedi nokta otuz altı puan alarak Eylül ayında Kamil'in ataması gerçekleşti arkadaşlar.
Evet, Sultan genel kültürden kırk net yaptı. Genel yetenekten kırk net yaptı. Sınıf öğretmenlerinin yapabileceği netler bunlar. seksen dört nokta elli üç puan aldı. Eğitim bilimlerinden elli altı net yaptı. Gayet gerçekçi ve kabul edilebilir netler. seksen dört alandan kırk altı net yaptı. Yani alan ortalamasının sekiz net üstüne çıktı ve e, burada Sultan da ataması gerçekleşti. Zeynep'e baktığımızda genel kültürden yirmi altı yaptı. Oldukça düşük, tarih zorlamış öğrencimizi. Coğrafya vatandaşlığı yapmış, tarihten de biraz eklemiş. Genel yetenekten otuz iki net yaptı. Eğitim bilimlerinden kırk beş net yaptı ama alandan tuttu elli beş net yaptı. Bakın alandan elli beş net yapması genel kültürdeki kötü netlerini, genel yetenekteki düşük netlerini tolere etti ve Zeynep'in atanmasını sağladı. Öbür taraftan baktığımızda Esra genel kültürden yirmi net, genel yetenekten yirmi net, yani hiç çalışmadan girmiş. Eğitim bilimlerini bir kere okumuş girmiş, yirmi üç net yapmış, mantığıyla çözmüş soruları ve Esra bu durumda atanamaz gibi görülüyor bakın. Fakat Esra alandan tutmuş altmış beş net yapmış. altmış beş gibi yüksek bir net yapınca puanlı P yüz yirmi bir puan türünü e, bu altmış beş net yetmiş yedi nokta kırk iki puana yükselterek Esra'nın atanmasını sağlamış arkadaşlar. Demek ki böyle bir durumda genel kültür, genel yetenek ve eğitimi full yapsak bile sınıf öğretmenliğinde alanda ortalamadan ciddi anlamda uzaklaştığımız zaman atamamız gerçekleşmiyor. Fakat dengeli netler yaptığımızda alandan kırk bir net yapmamız bile bizim atanmamızı sağlıyor. Yine dengeli netlerde kırk altı netler bizim atanmamızı sağlıyor. Zeynep'in netleri gibi düşük netler yaptığımızda alanda elli netin üstüne çıktığımızda yine atanmamızı sağlıyor. Esra gibi hiçbir şekilde eğitim G K I'ye çalışmayan bir öğrenci alandan eğer altmış beş net yaparsa yine atanması gerçekleşiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.